Evet arkadaşlar. Dün sahur yapmıştık. Sürprizimiz var şimdi size.
Gördük ama. Görmedin mi?
Görmedi, neyse görmediler. Dün sahur yapmıştık birlikte arkadaşlar. Şimdi okula gittik ama dersimiz iptal olmuş. O yüzden geri döndük yurda ve ne aldık arkadaşlar?
Ve
Tada!
tulip.
Tulipimiz var artık.
<laughs> Ur tulip.
<laughs> Ortalipimiz var.
Ur ur.
Ur. Adı Lale'miz. Çiçeğin, Lale'nin adı.
Evet. Ve Lale göstersen gerizekalı kendine göster.
Doğru. Bakın.
Çok o kadar güzel ki. Ve daha <laughs> evet.
Ve soğan kokuyor.
Ve soğanlanacakmış bu arada.
Evet öyle dedi da.
Alttan güzel çıkmıyorum. Biraz baştan çeker misin? Böyle bu kadar.
Şimdi dur kombin çek yapacağız. Gözüküyor mu burada?
Biz bugün babaydık ya.
Biz bugün babaydık.
Böyle bir gömlek giydim.
Ay gözükmüyor ki buradan ya. Ben böyle bunu hayal etmemiştim. Neyse sen yürü bakayım. Ben seni çekeceğim şimdi. <laughs> Salak. Şimdi sen tut.
<laughs>
Şey var ya, Barbie okulunu izledin mi sen? Barbie Prenses Okulu.
Birazcık izledim.
Şey yapıyor, ver onu. Böyle duruyordu işte. Nasıl yapıyordu? Şöyle duruyordu. Böyle.
Ha.
Ya nasıl bilmiyorsun ya? Neyse ben koyarım fotoğrafını onun.
Sınavlarda falan mı?
Bak böyle dur. Koyarım fotoğrafını onun.
Tamam. Al bakalım ojelerimi. Ucube ojelerimi ben.
Şey, size çiçek aldım da.
Sen benim Lale sevdiğimi biliyor musun?
Öğrendim.
Nereden öğrendin? Ben hayatım boyunca birinden Lale beklemiştim.
Ya sus al işte.
<laughs> Ve o kişi sen mi oldun?
Yanlışlıkla. Pardon. Neyse.
Çok güzel gözüküyor ve resimlerde çok güzel çıkıyor çünkü kendisi çok güzel.
Yurda gidiyoruz. Hadi gel artık. Kim, ben mi?
Evet.
Ha. Öyle olacağım zaten. iPad Kids gibi yürüyoruz burada biraz.
Hayır hayır. Güneş sevmiyor musun? Koy benim oje. Ben bir tane şu an bayağı böyle olmuş. Onun ismi de Saray'dı, o da turuncu şeyi.
Hep birilerine bir şey anlatıyor. O kadar detay veriyor ki kafam ağrıyor.
Güzeldi o da ama şimdi bunu bak
Ayberk anlatıyor herhalde.
güzeldi o rengine bak. Uzun zamandır istediğim bir şeydi zaten ama almamıştım. Dedim artık kendimiz alalım.
Durmadan birilerine her dakikasını anlatıyor ve ben cidden bunalıyorum. Ben öyle biri değilim yani. Anlatamam birilerine bir şeyimi.
Ne kızıyorsun kendi kendine ya?
Şey gibi olmuş. Ya, nasıl yaparım böyle bir şey? <laughs> Şey var ya, isim vermeyeceğim video atacağımız için.
<laughs> Güzelse.
Kendi kendine konuşuyor.
He, canım arkadaşımız.
Ağır arkadaşımız.
Niye ki dalga geçmiyoruz?
Hayır, dalga geçmiyorum zaten.
Bence onu o da biliyor sonuçta.
Tatlı çocuk ama hani böyle her insanın bir şey olur ya böyle.
Hı hı. Benim ne?
Senin de var.
Ne?
Şimdi yapamam. Yani hatırlayamadım. Ne yapabilir?
Senin ne?
Sen çok şey yapıyorsun. Böyle yapıyorsun.
Aa saçmalama.
Ha şey diyor. Şey diyor. Geçen hoca buna şey dedi işte.
<laughs> Ya kağıt verdi.
Ne dedi ya, unuttum.
Bir kağıdı verdi.
Biz feedback veriyoruz birbirimize. Paragraf yazdık işte. Sonra bu da hoca buna verdi ama verdiğini unutmuş. Sonra bir tane daha verecekti. Berre de şey yaptı. Dedi.
Öyle yapmadım.
<laughs> Cidden öyle dedin.
Hocam bende var manasına verdim.
Hayır. Hayır. Hiç kimse bunu anlayamaz ve dedi ki <laughs> patladım orada.
Bir anda.
Çok güldüm.
Bunu normalde yaparım ben. Hani bir şey olur. Ne falan yaparım. Bir anda hoca sorunca ama bunu bilerek yapmadım.
İşte. Mız mız.
Sus. Sen kendine bak.
Neyin var ya? Bu arada kaşımı alırım.
Kaç TL o aldırdığını da söyle.
Kaç TL aldığını <laughs> söylemeyeceğim. Çünkü linçlenirim.
450 lira.
Ya yanlışlıkla verdim o parayı. Yoksa vermem hayatta o kadar.
Ama manikür hakkı var.
Evet, manikür hakkım var Watsons'tan. Watsons'tan almıştım. Şöyle lalemiz de gözüksün. Dur şimdi.
Usulü bir gün her şey çok güzel olacak.
Şey, çok
<laughs> Postcard.
podcast. Back to back.
Welcome to
Bak burada da yumuş var. Biri koymuş. Welcome to our House the Guest podcast. Today.
bizim şeyimiz
Bizim podcast belki onu koyarız. Aa kanka, edit yapayım mı ben? Ama benim de telefonum olsaydı keşke ya. Benim telefonum yine garantiye gitti.
Evet çünkü telefon bakamıyor.
O yüzden Redmi'ye düştüm yanlışlıkla. Önceki de iPhone küçüktü.
Sadece ezgilerle birlikte olur bu arada. Kırmızı bile değil yani mavi.
Nah, boş. Ne diyorsun ya? Niye şimdi Redmi kullanan bir sürü insan var. Onları niye ezikledin?
Sevmiyorum ya ben insan olarak. Redmi kullanan insan insan mıdır lo? Takipçilerimiz bizi bırakmayın.
<laughs> Takipçilerim.
Paylaşmak için takipçimiz yok.
Kanka biz bunları özel atmayalım.
He oldu atletle matletle küfür ediyorsun her yerde. Nasıl onu ben genel atletle?
Kimse nereden izleyecek zaten? Belki keşfete falan düşeriz.
Keşfe düşmemiz sorun.
Tamam işte kim nasıl keşfete düşebiliriz ya? Bizi kim alabilir ya?
Oldu da düşmüş. Ya insanların bir şeyleri bir anda patlıyor. Bir anda atlet kızla patlasak.
Tamam bir anda patlayalım o zaman.
Ya tamam, o atletliği atmayız amına koyayım. Atlet dediği de ya crop'umsu bir şey.
Atlet, hayır yok cidden atlet. Şey.
Ya öyle bir atlet değil. Adamlar onu crop niyetine giyiyor.
Bana ne? Benim ailem, benim törelerim buna izin vermez.
Tamam. Tamam. Tamam, o atletliği koymayız.
Bunu da koymayacağız o zaman.
Olur biter. Hayır koyarız, niye? Lale aldık oğlum. Oğlum. <laughs>
Güneşe koymayacağız. Nereye koyalım? Masama koyalım mı? Ya da buraya mı koyalım? Burası azıcık güneş geliyor.
Sen bizim çiçeğimizi kendi masana mı koyuyorsun?
Burası azıcık ve güneş güzel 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 güneş geliyor. Anladın ama.
Yer yok amına koyayım orada yani. Kusura bakmayın. Bip.
<laughs>
<laughs> İşte salak çünkü.
Böyle yapıyorum işte normalde. Dur kombini böyle göstereyim bir de.
O kadar uyumsuz ki şu yani.
<laughs> Elini aldı, o yüzden takıyorum. Yoksa takmam.
Terliğimi getireyim ben.
Topum kırılacak, bakalım biri bize mesaj atmış mı?
Ay ice içecektim ya. Unuttum ya, oturuyorum. Yoruldum da.
Öyle. Bugünümüz de böyle sanırımsı. Kapatalım artık videoyu. Ne kadar anlamsız duruyor falan.
Yüzüm çok kapalı duruyor.
Neyse yok.
Neyse bununla bitirelim o zaman. Konumuz tulip.
Uğur.
Uğur tulip. Mesaj geldi sana.
Evet, ben korktum bir anda, niye mesaj gelince korktum bilmiyorum.
Oho, bir tane daha geldi. Kim sana mesaj atıyor?
Sana ne? <laughs> Söyleyesim geldi bir ama. İsim paylaşmıyoruz. Abi çok güzel gözüküyor her açıdan ya. <laughs>
Ama şey ya, perde niye kapalı? İçeri çok bulut duruyordur. Aa bak. Gözünü kapa çabuk. Gördün mü? Ben yok gördüm.
Neyi? Açayım mı?
Bu da diğer eski çiçeği.
Ha evet.
Kurudu bakın. Ve dedi ki lale.
Saray için.
Laleyi de kurutacak bu arada.
Ama güneş istemiyormuş. Belki bu da güneş istemiyordur.
Tamam. Niye sormadın o zaman?
Ben sormuştum.
Güzelim çiçeği kuruttun.
Ben kana dedim ki nasıl bakılıyor? Hiç bak.
Toprağı da yok oğlum onun. Nerede toprağı?
Ne demek yok?
Toprağı yok.
Kurumuş da şey olmuş. Kurumuş olmuş.
Aa.
Şey, bana dedi ki hiç bakmana gerek yok. Sadece su var yeter. Hiçbir şey bana bilgi vermedin. Ne yapabilirim yani? Bu adama sor. Geç bu adama da vermedi. Biz sorduk yani.
Sen demedin ki bunun bakımı nasıldır?
<gasps> Bak. Aa, saçım açılmış.
İyi, çok çirkin duruyor. Ben dedim boyama dedim. Beni dinlemedin.
Çok da umurumuzda değil.
<laughs> Çok da umurumdaydı.
<laughs> Biz mutluysak mutluyuz. Ojelerim yine böyle.
Neyse Ayşe teyze görürse bağıracak ama sana.
Evet.
Ayşe teyzeme söyle. Aa, Ayşe teyze bu videoları görürse ne olacak?
Ayşe teyze saçımı görecek ya zaten.
Ha, doğru. Boyayacağım demedin mi?
Beyinsiz. Hayır boyamayacağım. Ablam boyarsan daha çok yıpranır dedi. Abim de boyamayacağım.
Boyarsan daha mı çok yıpranır? Ay, o hep kalacak ama.
Saçımı kısa kullanıyorum zaten. Akacak. Kesin.
Ha. Şu Hamide'nin falan da öyle. Arkası full şey. Evet ben de görünce çok şaşırdım.
Ne hamile saç rengi?
Siyah ama seninki gibi açılmış arkaları.
Aa.
Gülcan'ın da öyle.
Interesting. Bir şey diyeceğim ya.
Interesting.
Öznur saçını boyatmış siyaha ya.
Evet.
Şimdi ben dedim.
Ne dedin?
Boyattığını söylemedi işte benim saç rengim falan dedi ama boyamış yani değil mi?
Sen günaydın bunu yeni mi fark ediyorsun? Saçını boyadı, biz hatta dalga geçtik boyamamış üstleri kahverengi diye.
İşte siyah bayağı. Yani şey şurası siyah bayağı.
Hayır. Kahverengi. Oraları siyah da uçları siyah da şeyleri kahverengi boyayamamış kız. Ben dedim bana gelip verseydin ben çok güzel boyardım dedim. Dinlemedi yani.
Bak bu küpeyi 20 TL'ye aldım. 20 mi 30 mu ne?
Bak bana. Ben ne kadar güzel duruyorum ha.
Bakalım Furkuan mi atmış? Ay ne kadar zormuş ya. Salak.
He.
İsmi gibi.
Ben onu verdim videonun ilk başında şimdi.
Aa Furkan.
Aa Furkan mı?
<laughs>
<laughs> Ben Ayberk demiştim. Kanka burayı bipleyeceğim.
Ayberk ne zaman söyledi?
Burayı bipleyeceğiz.
<laughs>
Ben Furkan'a da amına koyayım tamam mı? O pezevenk çocuğu sıcak soğuk taktiği yapıyor. Ben konuşmuyorum. Gelmemiş ne haber diyor. Abi konuşmuyoruz. Ben konuşuyorum. Konu açıyorum. Çocuk ha iyi diye beni geçiştiriyor. Böyle bir çocuk olamaz.
Ayberk ne zaman verdin?
Ben arkasından konuştum biraz onun.
Ne dedin?
Videoda görürsün.
Gerizekalı ya. Arkadaşlarım hakkında düzgün konuş.
Yok yok kötü konuşmadım. Senin hakkında kötü <laughs> konuştum.
Tamam o zaman bir sorun yok. Bu arada Allah aşkına şunun stoklarını tüketip kimse bir daha bunu satmayabilir mi?
Hayır. Güllü parfüm benim favam.
Nerede yazıyor?
İsmim Gül olduğu için değil ama çok güzel.
İğrenç kokuyor.
Hatta biraz da sıkayım mı?
Lütfen sıkma şu anda.
Ya bunun adı... Tamam sıkmayacağım.
Bakın bu güzel mesela.
Yani bunun adı Gül parfümü değil, Berre Kovar parfümü. Bunu sıktığım an Berre kayboluyor bak.
Gerçekten ben. Yapma. Bak gerçekten yapma. Yeni banyo yaptım.
Tamam sıkmayacağım.
Bakın Gül'ün böyle bilekliği var. Ben onu bana verene kadar onları ödünç takıyorum. Ama hala vermiyor.
Evet vermeyeceğim çünkü Ebrar verdi bana. Yani Ebrar çaldım Ebrar'dan. Kardeşim.
Böyle ama yani.
Çok güzel bu arada.
Evet. O yüzden Gül bana verene kadar ısrar ede ede her gün takacağım bunu.
Vermeyeceğim.
Bir gün verdiğinde bunu videosunu çekeriz. Ben de harika çektim. Oraya <laughs> güzel yaptın.
Uy! <laughs> Çok güzel oldu. Neyse kanka lalemiz var. Bence gözüküyor.
Aa gözüküyormuş buradan.
Mesela bunun yapraklarını koparsam bir daha çıkar mı? Çıkmaz bence.
Hiç Lale'nin kapağını koparma.
Konuşma.
Lale'nin kapağını koparmayan anamı işte. Lale'nin şeyi. Ne bu? Yaprak. Bakın elim çok uzun. Elim kapağım kadar. Bu arada boyum 1.66'ymış.
Benim yüzüm niye çok buram hiç yok?
Beyaz ama koyu da bu.
Nasıl gözaltı şey kapatıcı kullandıysam hiç şey olmuyor, gözükmüyor.
O kadar susadım ki.
Orucuz. Ben oruç tutuyorum.
Ne kadar mühim bir şey. O kadar susadım ki ve sabah ben plak taktım, gerizekalı oldum. Normal takmam yani. Ağzım bir yerde açık yani sonuçta. Zaten ben bayağı ağzım açık diye uyuyamadım. Sonra ağzım o sabah kalktım ve falan oldum. Burada sesim çıkmıyor. O kadar susuzum ki.
Ben de çok yutkunamadım. Çok su istedik bugün ya niyeyse.
Çünkü su.
İkimiz de çok susamışız.
Evet. Ya.
Yine bir ortak noktada.
Aa, aldığımız çorapları göstermek istiyorum. Ne oldu biliyor musunuz dün?
Onları görmeseler de olur bence.
Niye?
Çorap sonuçta yani.
İnsanlar iç çamaşırlarını gösteriyor. Çoraplarını gösteriyor. Ne olur zaten kim?
İç çamaşırını kim gösteriyor?
Sen değil mi? Ben dün Betül'le konuşuyorum.
Ya ben de oturacağım. Kalk ya. Ayakta durdum. Sen yana şu tarafa git. Dur terliğimi getireyim.
Oo, ayağım. Gel.
Ah ayağım ağrımış. Uuu. Ne diyorsun kız?
Ne oldu biliyor musunuz? Dün Betül saks mavisi kendine çorap almış. Ben de dedim ben de lacivert ama benim gıdım param 150 TL falan. Gerçekten 150 TL falan vardı. Sonra bu gerizekalı çorapçıya gittik ve hiç gözükmüyor ki.
Çıkarsana şeyinden kabından.
Lacivert. Ve 50 TL'ydi sadece. Adam kadın sana bu olmaz dedi ama ben gayet büyüğüm.
Kadın çok tatlıydı.
Olur bence.
Şey Özlek bay.
Ay çok güzel kokuyor bu. Bakın. Aa bak gözüküyor, lacivert oldu böyle. Sonra bitti mi? Bitmedi. Kimse bitiremez.
Kadın bilmiyor bunların olduğunu. Ben yanlışlıkla gördüm. Öyle bir garip bir anda. Abi külot çorap değil mi?
Aha.
Aa, hayır.
Bu da evet.
Ha.
Bu da kahverengi.
Uzun çorap sandım.
E ne bu yani? Bu gayet bana olur bir şeydi. Niye bana o kadar laf ettin? Sonra iki tane bundan aldım.
İki tane.
Bir işte o bronz dedi. Dedi ki bu...
Sen niye bunu aldın ki?
Bana dedi ki bu fiyatı bulamazsın zaten.
Kazıklamış.
Niye?
Ne gerek var oğlum? Bir tanesi neyine yetmiyor?
Ya bir tanesi bir şey olur, iki tane dursun işte. Oha bu da çok inceymiş. Bakarız.
Oha bayağı ince oğlum. Yok gibi duruyor.
Kaç tane lan bu?
Kaç tane? 15'ten. Neyse deneriz işte ya aman. Ben ama zaten hiç çorapsız hiçbir şey giymiyorum yani.
Getir bakayım ve karşılaştırması yapalım.
Zaten ben bunları kat kat alacağım.
Ne diyorsun?
Bu daha güzel.
Bir şey diyeyim mi? İpince.
Evet.
Oha! Bir şey yapabilir miyim?
Hayır, kafana takma. <laughs> Hayır.
Lütfen. O kadar istedim ki.
Hayır yapma.
Lütfen takayım. Çok güzel olur.
Ama yüzünde makyaj var.
Ya bir şey olmaz, makyaj çok yapmadım ben bugün. <laughs> Kanka çok eğlenceli.
Oraya götümü değdireceğim yere yüzünü şey yapıyor.
Ne olacak kanka? <laughs> Kanka dur, çok eğlenceli.
Sonra Gül bir kıskanç olduğu için ben kendime aldım çorabın aynısını Gül kendine aldı.
Saçımı çıkaracağım.
Seninki çok güzel kokuyor. Uf, kokulu çorap çok seviyorum ya.
Renklerini gösterdin mi?
Ha göster. Lacivert.
Kahverengi.
Aa siyah sandım lan ben bunu.
Yok yok, kahverengi.
Kahverengi. 5. Çok güzel kokuyor. <laughs>
<laughs>
Gerizekalı.
Oo.
Şey değil mi? Şöyle yapıyorlar.
<laughs> Yapsana.
Şimdi Bip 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 bip.
Yaladım. <laughs>
Ya lan o sesi bu söyle ben kaçtım. Dur sen telefonla çekeceğim.
Kanka çok çirkin, göremiyorum bak.
Dur büyük de çekeceğim bir de ben.
Kanka.
Ay karnım acıyor.
Çıkaralım. Kanka biraz yaladım, kusura bakma. Ay yanlışlıkla aldım. Neyse öyle.
Bu arada şimdi bu çok iyi, bayağı iyiymiş. Ben bunları denerim belki biraz alırım çünkü ben gerçekten çok yiyorum bunları yazın.
<laughs>
Aa saçlarım bak mesela ben saçlarımı böyle seviyorum işte ama her zaman böyle olmuyor. Öyle işte. Kapatalım mı? Çok mu konuştuk? 20 dakika boyunca konuştuk.
Oha 17 dakika ne anlattın ya?
Bak bu 40'ten.
Ne diyor?
Bu 15'ten. Esmer olan hangisi? O buna eksi 15'ten. 15'ten çorap olmasın ya. Ne ala? Aa bak burada denleri yazıyor. 40-60 kilo. Ben 1.66'yım. Ben buraya giriyorum.
Mesela 30 kilogramlı insanlar giymiyor mu? Bu niye 40 kilogramdan başlıyor?
Yok giyemiyorlar. Onlar çocuk olanlar giyiyor. Oha ya biliyor musun?
Niye? Çok saçma. Niye ben mesela 38 kiloyum, niye giyemiyorum?
Kimse böyle bir yargı koymuyor sana, sakin ol.
Ama 40 kilogramdan başlıyor.
Mesela demişler. Oha kombin mi yapmışlar?
<gasps> Bu çok güzel. Eyvah.
Burada da çorabın nasıl giyileceğini anlatıyor bilmeyenler <laughs> varsa.
Gerçekten mi?
Evet. Diyor ki otururken çorabı burun kısmına kadar toparladıktan sonra itina ile ayak kısmına giyiniz. Çorabı dizinize <laughs> kadar toplayarak çekiniz. Ayağa kalktıktan sonra çorabı dizinizden yukarı itina ile gererek giyiniz. Sen nasıl giyiyordun acaba?
Salak mısın? Ben kafadan sokuyorum, aşağı itiyorum.
Hayır, başını yırtıyorsun ama değil mi? Geçmiyor yoksa.
Genelde ısırıyorum inerken yani.
Ha, yani ben de öyle biliyordum ama böyle giyiniyormuş arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Siz de bir yer giymek isterseniz başka var mı acaba? Of, ne kadar saçmaydı. Ve mesela
Çekiliş yapıyormuşuz ya, bunları falan bırakıyormuşuz.
Pierre Cardin falan yazıyor. Garip.
Çakmasıdır oğlum.
Yine de garip yani.
Kaç liraya aldın bunu tanesini? Bu ne kadar? Fiyatını bilmez ki, sormaz çünkü salak.
Evet sanmıyorum.
Ya abi. Fiş nerede?
Ama
Fişini de mi almadın?
cebimde kaldı. Ama iyi de fişinde en son fiyatı göster sadece. Şunlar 50 TL'ydi ama.
Tamam, bunlar 50 TL. Kaç tane aldın bundan?
2.
Tamam, 100 lira ona gitmiş. Diğerinde 3'e, bundan 3 tane aldın değil mi?
2.
Tamam, 2'ye böleceğiz o zaman kalanı.
Aha.
Kaç almışsın?
Ay bu o değil ya. Ne almışım ben ya? 450 içecek almışım. 450 TL içecek ne var?
Oha.
Bu ne lan?
İçecek 450 lira.
Aa bu şey mi? Aa Çupacoy.
Çupacoy ne?
San Sebastian yediğimiz yer. San Sebastian'da içecek aldım o. Direkt içecek yazmışlar sadece.
San Sebastian niye yok?
İşte sadece onu yazmışlar. Biraz daha boş yaparsak. Bu videoyu kimse izlemeyecek galiba. Neyse zaten.
Editleyeceğiz zaten. Neyse, para vermiş işte arkadaşlar. Oha, <laughs> nasıl para vermiş. Neyse kapat ya. Kapat. Dur öyle hemen kapatma, bir görüşürüz selametle, sağlıcakla kalın.
He. He.
Yok öyle ya, bir hal hatır sorma yok ya.
Hoşça kalın. Bu arada onlar bizi sormuyor.
Soracaklar yorumlarda.
Ha, onlar bir olsunlar.
Arkadaşlar yoruma yazın. <laughs> Çok nefret ediyorum ya.
Bu mu şu mu siz yorumlarda yazın. Ben giyerim ama sizin fikrinizi almış olurum.
Aman bunu cevap vermeyin, gerek yok ya. Ben gidip mesela biri bana...
Hayır salak, dalga geçtim onlarla geri zekalı.
Ha. <laughs> Sen takipçilerimize dalga mı geçtin?
Hayır o kitleyle.
Ne?
O kitleyle dalga geçtim.
Başka insanlarla mı dalga geçtin?
Evet.
Neyse arkadaşlar.
Aa lalimiz gözükmüyor.
Aa pardon. Öyle arkadaşlar, sağlıcakla kalın.
Bir gün editleriz belki. Büyük ihtimalle belki daha atmıyoruz ama bir gün atacağız.
Belki bir gün atarız bunları. Daha atmıyoruz da.
Bütün videoları yüklüyormuşuz 50 tane. Çok komik olurdu.
Öyle işte. Hayat zor ya.
Mesela bir şey daha soracağım. Videoyu kapatamadık ama mesela bayağı tanıdık diyelim ve videolarım sonra izlenmeye başladı.
Hı.
Bunu devam ettirir misin yoksa bir yerden sonra korkmaya mı başlarsın?
Neden korkacağım ki?
Yani ne bileyim daha fazla kitleye ulaşıyorsun ya, artık farklı mecralara hitap ediyorsun.
Ha. Popüler olmaktan da bir korku olabilir.
Artık hani şeye gidiyoruz. Aynen, sosyal medyaya giriyorsun direkt.
Bilmem olmaktan. Ha.
Influencer yerine geçiyorsun.
Ha, ben korkmam. Ama çekeceğim şeylerin şeyi azalır.
Mesela bunun sorun...
Yani her alana şey yapamam.
Aynen.
Çünkü mesela şu an birileri dalga geçiyorum ya. O zaman birileri dalga geçemem.
Evet <laughs> şimdi geçebiliyoruz ama. Çok komik.
Ama zaten impossible yani böyle bir şey sonuçta.
Ya bir de artık hani video çekmek için çekiyorsun ya, o da korkunç geliyor mesela.
Evet yani mesela her hafta atmak için atıyorlar ya mesela.
İşi ne oluyor?
Bunu yapamayız biz. Bu kadar hayatımız da yok zaten.
Aynen. Evet, o kadar
Lale alıyoruz çekiyoruz. İşte tatlı yiyoruz çekiyoruz. Ama bunu mesela her tatlı yediğimizde çekemeyiz. Arada çekiyoruz ki ama o efsane bir tatlıydı. O hala böyle ağzımda ve gözümde.
çok güzeldi.
Geçen videosunu izledim, canım çekti yine.
Neyse.
Öyle.
Sanmıyorum da. Ya bir 500 bin like gelir mi ya?
Bu bak insanların patlama sebebi like'ından falan olmuyor ki mesela.
<laughs> Like'ından değil, olayından
Biz komik bir şey söyleyeceğiz mesela atıyorum ya da aşırı garip bir anda mesela patlayacak.
biri görecek aynen.
Oha bu kızlar kim, ne kadar komik. Komikler falan olacak mesela. Yanlışlıkla götümü şey yaptım yine.
<laughs>
<laughs> Ne kadar <laughs> ne kadar komik olacak böyle yani.
Pardon. <laughs>
Ama biz o kadar
Ama şey tiplerini biliyorum yani, gelecek abi gül gül öldük ha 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 falan.
ha, kızlar çok komiksiniz.
Kız mimik oynamadı.
Ha evet.
<laughs> Siktirin gidin oğlum.
Şey woman yazıp kahve koyup
<laughs> Kahve bardağı. <laughs> Bu ha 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 ha. Öyle. Abi boş yapmayacaksınız, duydunuz mu?